Herkese merhaba, ben Bengisu, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte BİM'de satılan Cosby Box, Cosby Box kutusu açacağız. İsterseniz açalım. Paketi zor açıldığı için daha önceden açmıştım. Bu erkek kutusu galiba. Arabalı bir şey görüyorum demiştim ve evet. Evet, erkek kutusunu almıştım ama bu içindeki çok hoşuma gittiği için aldım. Bir insan. Yani. Önce böyle, sonra böyle, böyle, böyle. Güzel. Böyle bir oyuncak çıktı bize. Ee, böyle sanırım duvarı boyayan bir çocuk. Gördüğünüz gibi sprey gibi bir şey var. Bakalım kuralı nasıl bir şeymiş. Neden kurulmuyorsun sen? Dönüyor ve duruyor. Sakin sakin, kadrajdan çıkma. Çılgın bir oyuncak çıktı bize. Şu kart hoşuma gitti. Daha sonra kızısını alacağım. Çünkü bu kartı çok beğendim. Bir daha yapalım. Çok çılgın bir şekilde dönüyor. Böyle arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bu arada son bir şey daha söylüyorum. Bu kutular bu şekilde BİM'de bir buçuk T L'ye satılıyor. Siz de alıp videosunu çekebilirsiniz. Hoşçakalın.